Herkese merhaba. Bu videoda Xbox Series X ve yeni çıkan PlayStation beşin avantaj ve dezavantajlarını konuşacağız. Benim cevabım belli ama size de bu avantajları ve dezavantajları sunarak sizin cevabınız ne ona bakalım. Şimdi Xbox Series X ve PlayStation beşi performans olarak kıyaslamayacağım. Çünkü zaten ikisi de gayet güçlü, son teknolojiyle yapılmış konsollar. Aralarındaki çok ciddi farklar neler olabilir? Tasarım olabilir. Onun dışında e, sayısal üstünlükler elbet birinde daha fazla olacak. Bu bizim için önemli değil. E, ben burada bunun kıyaslamasını yapmayacağım. Bu konsolların kullandığı platformlar ve uygulamalar, içerikler nasıl, onları tartışacağız. Şimdi avantajlardan bahsedeceksek önce neden PlayStation beş ondan bahsedelim. Bildiğiniz gibi PlayStation beş tanıtıldığında da DualSense adında yeni çıkardığı oyun koluyla ekstra bir deneyim yaşatabilecek yeni fonksiyonlar ekledi. İşte nedir bu fonksiyonlar? L iki ve R iki tuşlarının özel bir yapıya sahip olması. Bu oyundaki performansınızı, deneyiminizi çok daha arttırabilir. Ee, özellikle first person oyunlarda e, ateş ederken, araç kullanırken çok farklı deneyimler katabilir. Avantajlar konusunda hani PlayStation beşi tercih edeceksem tercih etmem sebeplerinden en güçlü olanı kesinlikle bu kol olurdu. Ee, onun dışında PlayStation beş yani bildiğiniz gibi konsol sektörünün kesinlikle bir numarası. Yani pazar payından tutun e, satış sayısına kadar her zaman en çok satan konsollardan olmuştur. İkinci güzel avantaj da ikinci el piyasasının hiçbir zaman bitmemesi. Yani şöyle özetleyebiliriz. Şu an bir PlayStation dört baktığınız zaman iki bin tane ilan görüyorsanız belki bir Xbox muadili olan Xbox One X ve One S baktığınızda belki bu sayı beş yüzlerdedir. Ee, yani burada ikinci el piyasasının daha sağlam olması beni PlayStation beş almaya itecek nedenler arasında olabilir. Ee, bir başka güzel e, özellik de direkt PlayStation beşin arttırılabilir hafıza olarak konsolun içerisinde bir slotunun daha yer alması. Direkt S S D'yi buraya takarak kapasite arttırımı yapabilirsiniz. Bu Xbox'ta nasıl? Bu ayrıyetten bir dışarıdan S S D takarak yapabileceğiniz bir hafıza arttırımı. Ee, onun dışında başka bir avantaj ne bu? Ne olabilir? Ne olabilir? Ha, şöyle bir avantaj olabilir. Eğer bir PlayStation dört kullanıcısıysanız PlayStation dörtte aldığınız, edindiğiniz oyunlar aynı şekilde PlayStation beş platformuna da geçiyor olması.
Bu da büyük bir avantaj. Yani gördüğünüz oyunları aynı şekilde direkt PlayStation beşte devam ederek oynayabiliyorsunuz. Platform kesinlikle aynı şekilde işliyor. PlayStation beşi bir kenara bırakacak olursak Xbox'ın avantajlarına gelelim. Ee, burada Xbox Gamepass dediğimiz bir oyun kütüphanesiyle gözünüzü boyayabilir. Avantaj gibi gelebilir. Aslında güzel de bir avantaj. Yani kesinlikle kütüphane olayını kötülemiyorum. Sıfırdan bir konsol alınacaksa Xbox alıyor olmak bu Game Pass'le çok avantajlı gelebilir ki kısa dönemde de o şekilde. Ama burada yeni bir gelişmeden bahsedeyim. PlayStation'da bu konuda yeni bir aynı Gamepass gibi bir kütüphane üzerine çalıştığını yakın zamanda bir haberde duyurdu. Xbox'ın avantajlarına geldiğimizde kesinlikle birinci aşamada Xbox'ın Gamepass kütüphane özelliği. Burada yüzden fazla oyuna direkt e, aylık ve yıllık al, satın aldığınız abonelikle erişebiliyorsunuz. E, bu gayet güzel bir şey aslında. Bir sürü oyunu e, ayda otuz lira gibi bir fiyat ödeyerek sahip olabiliyorsunuz ve bu kütüphanenizde kalıyor, asla gitmiyor. E, burada hani bir küçük avantaj da Xbox yönünde bir terabayt olması. PlayStation beş sekiz yüz küsür, bir saniye. PlayStation beş sekiz yüz yirmi beş gigabayt, Xbox bir terabayt. Yani burada düşünürseniz minimum iki oyun, bir oyunluk daha, yani en az bir oyunluk bir farkınız olacak. Depolama alanı olarak bir avantaj sayabiliriz. Ee, ilkine Gamepass demiştik. İkinci özelliğine biraz daha fazla depolama alanı olması demiştik. Ee, üçüncü özellik ise bir önceki Xbox kollarının yeni çıkan Xbox'larda da kullanılabiliyor olması. Ee, aynı şekilde eşleyerek kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Evet, bu videoda kısaca Xbox Series X ve PlayStation beş arasındaki avantajlardan bahsettim. Tabii fiyat bandı aynı şekilde, tercih tamamen size kalmış bir şey. Benim tercihim burada PlayStation beş olur. Neden PlayStation beş? DualSense'deki özellikleri, ikinci el piyasasının her zaman daha iyi olması ve üçüncü avantajı da slotunun olması ve hafıza arttırabiliyor olmak. Xbox Series X ve PlayStation beş avantajları hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya yorumlarınızı ve fikirlerinizi paylaşırsanız birbirimizle fikir alışverişini sağlamış oluruz. Teşekkürler.